Merhaba gençler, ben Tuğba Atun. Bir fen masalıyla karşınızdayım. Önceki videolarımızda 8. sınıfta 4. üniteden 4 konumuzu bitirmiştik. Sıra maddenin ısı ile etkileşimi. Aslında bu konu içerisinde birden fazla kavramı göreceğiz. Isı sıcaklık, öz ısı, ısı alışverişi, sıcaklık zaman grafiği ve erime, donma ısısı gibi özel ısılar. Ama bunları her videoya parça parça anlatarak size aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle ısı sıcaklık kavramıyla başlamak istiyorum. Aynı şeyler mi? Farklı şeyleri mi gösteriyorlar? Ona bakacağız. Şimdi farklı bir örnekle başlamak istiyorum aslında. İki tane kabımız var. Bu kapları alttan ısıtıyoruz. İçerisindeki miktarlar farklı. Birinde bir tanecik, diğerinde 10 tane tanecikten oluşan miktarları farklı olan kaplardan bahsediyorum. Bunu bir ev olarak düşünün arkadaşlar. Bu evleri alttan ısıttığımız şey aslında ne? Baba eve maaş getiriyor. Bu evin bütün geçimini kim sağlıyor? Baba getiriyor ve o sağlıyor geçimi. Burada babamız ısıyı temsil etmektedir. Neden? Çünkü bu kaba verilen toplam enerji demek ısı demektir. Peki tanecik başına düşen paylaşacak ya, çocuklarına o kadar cömert ki bütün getirdiği maaşını harçlık olarak veren bir baba. Tanecik başına düşen miktar ise bizim sıcaklığımızı gösterecek. Mesela burada bakıyorum 100 kalori ısı verilmiş kabımıza. Peki kaptaki taneciklere bölüştürürsek her birine 100 santigrat derece düşüyor. Çünkü tek bir tanecik. Ama buradaki evimize baktığımızda babamız 100 lira maaş alıyor. Yani 100 kalorilik bu kaba ısı veriliyor. Verilen her ısı her taneciğe eşit olarak dağıtıldığı varsayılıyor bu konumuzda. Ve her taneciğe düşen ısı miktarına biz sıcaklık diyoruz aslında. Bir kaptaki tek bir taneciğin ortalama enerjisi. Baba olarak düşünürsek babamız çocuklarına bütün maaşını eşit bir şekilde paylaştırdığında 10 kardeşli bir evde her bir çocuğa 10 lira harçlık düşüyor. Bakın ne kadar az buradakine göre. Yani 10 santigrat derecelik ısı kalıyor her benim taneciğime bu kapta. İşte ısı ve sıcaklık kavramları eşit değillerdir. Isı bir enerji türüdür. Sıcaklık onun bir göstergesidir. Neden? Çünkü biz bir kaptaki bütün taneciklerin toplam enerjisini 1, 2, 3 diye sayamayız. Bir kapta milyonlarca tanecikten bahsediyoruz. Bir odanın ısısını ölçmek mümkün değildir. Bırakın dışarıda havanın ölçmesini, Bir odadaki bütün tanecikleri ölçmemiz imkansızdır. Onun yerine biz ne yapıyoruz? Termometre aracılığıyla işte tutuyoruz odanın belli bir noktasına, 20 dereceymiş, 25 dereceymiş diyoruz. Bu ne demek? O termometreye en yakın olan taneciklerin tek birinin ortalama hareket enerjisi demektir. Yani bu odada genel olarak bu sıcaklıkta, bu enerjiye sahip başka tanecikler de var demektir aslında söylemeye çalıştığı. O yüzden sıcaklık ısıyı göstermek için kullandığımız bir kavramdır. Bir enerji türü değildir. Isıyı çok dar bir alanda, bir kalorimetre kabı dediğimiz küçük bir kapta sınırlı bir alanı ölçmek için kullanırız. Ama normalde sıcaklığı termometre ile ölçeriz. Isının miktarını belirlemek için kullandığımız birim kalori ya da jülken, sıcaklık santigrat derece olarak geçmektedir. Şimdi bunlarla ilgili örnek çözelim. Burada iki tane kabımız var. Yanda verilen A, B kaplarında özdeş sıvılar, mesela ikisi de su diyebiliriz, eşit ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmaktadır. Şimdi baktığımız zaman miktarları farklı değil mi? Bakın sıcaklıklar aynı, ısıtıcılar aynı. Yani iki kaba da aynı miktarda ısı veriliyor. Evet, ama miktarlar farklı. Mesela burada 50 milim için tek bir tanecik olduğunu varsayarsak 100 milim için kaç tanecik olduğunu düşüneceğiz? 2 tane. Yani buraya verilen ısı iki kardeş arasında bölüşülürken burada verilen ısı tek bir kardeşe gitmektedir. Peki sorumuza dönelim. Kaplardaki sıvılar verilen miktarlarda ve sıcaklıklarda olduğuna göre 30 dereceye ulaşma sürelerini sıralayınız. Şimdi burada ikisi de özdeş ısıtıcılar. Burada kabımıza 100 kalori verildiğini varsayalım. Burada kaç veriliyor? Özdeş oldukları için 100 kalori. Verdiğim 100 kalori burada tek bir taneciği sıcaklığını artırırken burada iki kardeşe bölüşülmesi gerekiyor. Burada her seferinde bir bölüşme gerçekleştiği için sıcaklığın artırma oranı buraya göre yarı yarıya düşer değil mi? O yüzden bu her aldığı ısıda sıcaklığını 11, 12, 13 diye artırırken burada her seferinde iki kardeşe bölündüğü için burası 11, 12 olduğunda bu ancak 11 olabilir. Yarı yarıya hemen hemen. Miktar fazla olduğu zaman, miktar arttığı zaman içerisindeki ne artmış oluyor? Tanecik miktarı da artmış oluyor. O zaman ısı bölüşülüyor mu? Evet. Isı bölüşüldüğü için 10 dereceden 30 dereceye gelmeleri için burada süre ne kadar oluyor? Daha kısa oluyor. Çünkü aldığı bütün enerjiyi daha az miktarda sıvıyı ısıtmak için kullanmış oluyor. Buradaki süre daha kısa oluyor. O yüzden 30 dereceye A kabı daha kısa sürede ulaşır. Peki A kabı varsayalım 5 dakika içinde ulaşsın. O zaman miktar olarak 2 katı olduğu için bu tarafa da 10 dakika sonra ulaşmış olur mu diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. O zaman ulaşma sürelerini sıralarsak süreye de T diyelim arkadaşlar. T B'nin süresi büyüktür T A'dan dersek cevabımız bu şekilde olacaktır. Diğer bir sorumuza geçelim şimdi. Yanda iki tane kap verilmiş. Özdeş sıvılar farklı sıcaklıkta bu sefer. Mesela burada mesela demeye gerek yok, su olduğu da belirtildi. 100 milim su var. Burada da 100 milim su var. Bu 10 derece, bu 20 derecelik sular. Bunu çeşmedeki bir su olarak, bunu da çaydanlıkta yeni soğumuş çay suyu olarak gibi düşünebilirsiniz. Farklı kaynaklardan alınmış aslında. Bunlar eşit süre ısıtılmış, eşit ısıtıcılarla ısıtılıyormuş. Süre sonunda son sıcaklıklar arasındaki ilişki. Şimdi eşit süre ısıtılıyorlarsa eğer, mesela her ikisini de 10'ar dakika ısıtalım. 10 dakika sonra buradaki tanecikler daha soğuk olduğu için ne yapacak? Mesela 20 dereceye kadar mı gelecek? Buradaki tanecikler 20'de ise aynı miktarda bir artışa sebep olacak. Çünkü içlerindeki tanecik sayıları buradaki mesela 3 ise buradaki de 3 değil mi? Aldıkları ısı otomatik olarak ikisi arasında aynı miktar sıcaklık değişimine sebep olacak. Burası 10 artış gösteriyorsa bu da artış 10 yapacak. Peki eşit süre ısıtıldıklarında süre sonunda son sıcaklıklar arasındaki ilişki nasıl olacak? Miktarlar aynı, cinsleri de aynı olduğu için buna A kabı, buna da B kabı dersek, son sıcaklıkları T sıcaklık dersek TB büyük T A kabının sıcaklığından diyeceğiz arkadaşlar. Isı sıcaklıkla ilgili çok fazla soru vardır. Yoğun olarak çözüp tekrar tekrar bakmanızı öneririm. Şimdi bir başka kavramımıza geçelim. Öz ısı.
Öz ısıda, öz demek özüm, kendim demek. Kendine özgü olan ısı. Yani kendisinde beklettiği miktardaki ısıdan bahsediyoruz. O yüzden herkesin özü farklıdır değil mi? Herkesin göz rengi, saç rengi, saç tipi, kirpik yapısına kadar farklı olduğuna göre her madde içinde farklı olan bir özellikten bahsediyoruz. Yani ayırt edici özellik. Bir maddeyi diğer maddeden ayırmamızı sağlıyor. Tanım olarak bakarsak 1 gram saf maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için, değiştirmek derken artırmak ya da azaltmayı kastediyoruz. Gerekli ısı miktarından bahsediyoruz. Küçük c harfi ile gösterilir. Birimi joule bölü gram çarpı santigrat ya da kalori bölü gram çarpı santigrat olacaktır. Şimdi öz ısı kavramını nasıl ayırt edici? Bir maddeden diğeri ayrı, tamam. Peki öz ısısı büyük olmak ne anlama geliyor? Öz ısısı büyük bir madde daha mı hızlı ısınır, daha mı geç soğur? Bunları bulabilmek için küçük bir oyun yapacağız şimdi. İki tane çocuğumuz var. Rüya, Kayra. Bir iş yapmalarını istiyoruz. Bir yerden bir yere gitmelerini istiyoruz. Bu iş yapmak için ikisi de farklı ücretler talep ediyorlar. Rüya diyor ki benim tek bir adımım için 3 lira vermen gerekiyor. Kayra diyor ki bana 1 lira versen ben bu bir adımı atarım, bu işi yaparım diyor. İkisine de diyoruz ki tamam diyoruz. Size birer lira verelim. 1 lira veriyoruz. Rüya diyor ki hayır olmaz. Ben 2 lira daha isterim, bekliyorum diyor. Kayra 1 lirayı aldığı için hop Kayra bir adım öne gidiyor. Peki sonra diyoruz ki hadi size 1 lira daha diyoruz. 1 lira daha verdik her ikisine de. Rüya diyor ki benim adım atmam için daha 1 liralık daha para vermeniz lazım diyor. Kayra diyor ki aa tamam benim için uygun, ben 1 liraya giderim diyor. Kayra buradan buraya sıçrıyor. Diyoruz ki haydi 1 lira daha veriyoruz size. 1 lira daha verdik. Birer liralarını verelim. Rüya diyor ki o oldu. Ben 3 liramı aldım. Artık adım atabilirim diyor ve Rüya bir adım atıyor. Kayra da diyor ki aa bana 1 lira verdiniz, ben yine bir adım daha atarım diyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1 gram maddenin, saf maddenin sıcaklığını 1 derece değiştirmek istiyoruz. Hadi bunları maddeler olarak düşünelim. Sıvılar olarak düşünelim. İki maddemiz de 20 derecede.
Bu madde her 3 ısıda bir sıcaklığını 21 dereceye getirirken diğer madde her bir ısıda sıcaklığını 1 derece değiştiriyor. 1 derece değiştiriyor. 20 de 21 oldu, 22 oldu, 23 derece oldu bu süre sonunda. 1 santigrat değiştirmesi için gerekli ısı miktarı Kayra için daha düşük. 1 lira yeterli oldu. Burada azla yetinmeyen kim var? Rüya var. Rüya ne yapıyor? 3 lira alırsa sıcaklığını artırıyor değil mi? Gerekli ısı miktarı rüyada daha fazla. O zaman rüyanın öz ısısı Kayra'dan büyüktür. Başlarına da C koyalım. C rüya büyüktür, C Kayra. Rüya sıcaklığını değiştirmek için daha fazla ısı istiyor. Gerekli ısı miktarı daha fazla. O yüzden rüyanın öz ısısı Kayra'nın öz ısısından büyüktür. Peki aynı mantıkla düşünelim. Şimdi verdik ısıları, bu sefer de geri alıyoruz. Diyoruz ki hadi bakalım parayı sizden geri alıyoruz. Yani ısıttığımız sıvıları bu sefer de soğutalım arkadaşlar. İkisinden de birer lirayı geri çekelim. Geri çektik. Kayra ne yaptı? Ay dedi, ben soğurum hemen dedi. Hemen Kayra buraya geldi. Rüya dedi ki yok ben yerimde iyiyim. Benden daha yeterli miktar almadınız. Ben geri dönmem dedi. Tekrar 1 lirayı aldık ondan. Soğuttuk kaptaki sıvıyı. Kayra aa benden 1 lira aldınız dedi ve Kayra geri sıçradı. Kayra'nın sıcaklığı 21'e düştü. Rüya dedi ki yok yok ben daha yerimdeyim dedi. Siz benden verdiğinizi daha geri almadınız dedi. Son olarak 1 liramızı daha aldık. Kayra dedi ki yine aldınız. Ben her 1 lira alışınıza geri dönerim. Hemen soğurum dedi. Ve Kayra 3. adımda hemen her seferinde sıcaklığını düşürerek gitti. 20'ye geldi. Rüya dedi ki tamam 3 tane aldığınız sonunda artık dönebilirim dedi. Ve 20. dereceye Rüya 3 adım sonra geldi. Yani öz ısısı büyük olan maddeler evet geç ısınıyorlar ama geç soğuyorlar. Hemen sıcaklıklarını hızlı bir şekilde azaltmıyorlar burada olduğu gibi. O yüzden öz ısının yüksek olduğu maddeler genelde ısı yalıtımı için tercih ediliyor.
Peki başka sorular çözerek üzerinden devam edelim. A ve B sıvılarımız var. Her ikisi de 50 milim. Farklı sıvılar gördüğünüz gibi aynı ocak üzerinde ısıtılıyorlar. Bakın ikisi de 10 derece. Yanda verilen A, B kapları içinde farklı sıvılar aynı sıcaklıktalar. Bakın deminki soru gibi rüyada Kayra'da 20 dereceydi demin. Şimdi bunlar da 10 derece. A'nın öz ısısı B'den büyük ise 10 dakika ısıtma sonrası son sıcaklıkları arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi A'nın öz ısısı büyük. Öz ısısı büyük demek ne demek? Azla yetinmeyen demek. Yani daha çok ısı istiyorum ben sıcaklığımı artırmak için demek. B'de hemen her verdiğiniz ısıyı hemen sıcaklığını artırarak hızlıca gidiyor demek. Peki ikisi de eşit miktarda ısıtılıyor. Ama ne yapacak? B sıcaklığını hızlı hızlı artırırken A azar azar artıracak. A 12 gibi bir yerde bitirebilirken B 20'ye kadar çıkabilecek neredeyse. Tahminen hani örnek verecek olursak değil mi? B'nin öz ısısı küçük. Küçücük bir ısıda bile hemen sıcaklık olarak tepki veriyor demek. O yüzden B süre sonunda kabımızda son sıcaklığı daha büyük olacaktır A'da. Şimdi başka bir öz ısı sorusuyla devam edelim. CA, CB, CC'den büyük ise bu sıralamaya sahip 3 sıvı eşit ısıtıcılarla ısıtılmaya başlıyor. Bakalım en büyük öz ısı A'ya ait. Peki aynı sıcaklıkta olduklarına göre mesela hepsi 10 derecede diyebilir miyiz? Evet. 10 dakika sonra evet 10 dakika hepsi ısıtılıyormuş. Güzel. Eşit sıcaklıkta olmaları için. Şimdi 10 dakika ısıttığımızda neler başımıza gelir? Öncelikle ona bakmamız gerekiyor. 10 dakika ısıttığımızda öz ısısı küçük olan ne yapacaktır? Sıcaklığını hızlı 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 artıracak mıdır? Evet. Hızlı hızlı artıracağı için 10 dakika sonra normal şartlarda aynı ısıtıcıyla ne olacak? En büyük ısı son sıcaklığına C'de ulaşacağız değil mi? Ama diyor ki eşit sıcaklıkta olmalarını istiyoruz. Hepsi de 10 dereceden Mesela 30 derecede olmalarını istiyoruz hepsinin. Kullanılan ısıtıcı sayılarının en fazladan en aza doğru. Şimdi ısıtıcı sayılarını artırarak hepsini 30'da eşitlemek istiyorsak C hızlı hızlı zaten sıcaklığını artırıyorsa ona kimin yetişmesi gerekiyor? A'nın yetişmesi gerekiyor. O zaman ben en çok ısıtıcıyı birden fazla ya da büyük ocak nerede kullanmalıyım? A sıvısını ısıtmada, daha sonra B, sonra C. C zaten sıcaklığını hızlı hızlı artırıyor ama A çok fazla miktarda ısı istediği için A'da daha büyük ısıtıcı kullanmamız lazım. En fazla ısıtıcıyı orada kullanmamız lazım. O yüzden cevap A, B, C olacaktır arkadaşlar. Umarım sorularımızı anlamışsınızdır. Öz ısı konusu kolay gibi görünen aslında karışık bir konudur. Bol soru çözmenizi öneriyorum. Şimdi başka bir kavramımıza gelecek olursak buraya biraz giriş yapacağım. Bir sonraki videomuzda daha detaylı olarak bu konunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Isının bağlı olduğu değişkenler. Videonun başından bu yana ısı dedik, sıcaklık dedik, miktarlarını artırdım azalttım sorumuzda. Öz ısı dedik, farklı maddelerin ısınmasından bahsettik ve sıcaklık değişimlerinden bahsettik. Bakın ısı bazı değişkenlere bağlı olarak miktarını artırıyor ya da azaltıyor. İşte bu noktada karşımıza değişkenler çıkıyor. Isı bir maddenin kütlesine, öz ısısına yani yapısına ve hangi sıcaklıktan hangi sıcaklığa geldiğine yani sıcaklık değişimine bağlı olarak değişir. Bunları bizim bilim insanlarımız birleştirmişler tek bir denklemde. Q eşittir mc delta T yani Kel Macit olarak ortaya çıkıyor. Biz bu denklemi kullanmıyoruz. Lisede denklem olarak kullanacaksınız. Hesaplamalar yapmanızı isteyecek öğretmenleriniz. Ama şimdilik bunun böyle bir bağıntıdan oluştuğunu bilmeniz gerekir. Mesela kütleye nasıl bağlı? İki kabada ısı veriyorsunuz ama birinin miktarı az, birinin miktarı çok. Aynı etkiye karşılar mısınız? Hayır. İki tane madde var. İkisini aynı miktarda ısıtıyorsunuz ama farklı maddeler oldukları için süre sonunda farklı sıcaklıklarda karşılaşıyorsunuz. Başka bir şekilde iki tane sıvımız var. İkisine de ısı veriyorsunuz ama biri daha sıcak başlamış bu deneye. Aynı sonucu elde eder misiniz son sıcaklıkta yine? Hayır, elde edemeyiz. İşte ısı bunlara bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Şimdilik videomuzu burada kesiyoruz. Bu konuyla ilgili bol soru çözüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.